I'm gonna shine in every show and every second of my life.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Yerinde mi? Bugün ne yapıyoruz? Bugün soloda Sett oynuyoruz. Bugün bir manyaklık yapalım dedik. Teemo'nun karşısına setimizi çektik hocam. Şöyle bir sıkıntımız var hocam. Bir süredir ben de farkındayım. Video gelmedi. Sağlık problemleri ötürüsüyle. Evet. Onun için bir süredir video atamıyordum. Şimdi geri geldim hocam. Tahtımızı geri alalım hemen. Uzun süreli bırakmıyoruz. Her zaman buradayız. Yani şu Ramazan ayı boyunca şöyle güzel şeyler yapmayı planlıyorum. Bugün Renklerin Harmonisi Sett aldık. Prestij haliyle bir maç atalım dedik. Kostüm gördüğüm en güzel kostüm Sett için diyorum. Çok güzel, sade ve şık bir kostüm hocam. Mükemmel diyebilirim bu kostüm için. Efektler konusunda da aşırı iyi bir kostüm yani. Ben çok sevdim bu kostümü. Bugün karşımda Teemo da var. Teemo'yu biraz pataklayacağım. Videoya geçmeden önce bir abone olursanız, bir de videomuza bir like atarsanız hocam benden mutlusu yok. Yani şimdiden teşekkür ederim o güzel beğenileriniz için ve abonelikleriniz için. İlk kan döküldü hocam. Bizim çocuk diğer çocuğu harcamış. Güzel güzel. Takım güzelse ben de güzelim. Şimdi farmımızı yapalım şurada da Teemo'yu hafif bir deniyorum ama olmuyor kanka çocuk. Yani tam <laughs> bir şey Teemo'su verdim de neyse. Puştuk Teemo'su hocam. <laughs> Neyse bir base'imizi atalım. Şöyle base'imizi atalım ya da vazgeçelim hocam, şey çıkıyor. Teemo onu oynarsa ben de onu oynarım. O oynamazsa ben oynarım. Geliyor musun Teemo? Gel. Kanka benim bu skill'ler nereye gidiyor? Ne yapıyorum? <laughs> Neyse hocam birkaç tane skill attık ama olsun. Ya bu çocuğun görüşüm var burada.
Kanka ya çocuk ne yapıyor ben anlamadım ama neyse. Ya tuhaf hareketler sergiliyor ama neyse biz bu çocuğu ezeriz ya. Zaten şimdi base atacağım ya. Çok şey yapmaya gerek yok. Kendimizi darlıyoruz bu şekilde. Base'in de görün şöyle. Base animasyonu çok şehriyetli değil ama yani olsun hocam, bu da güzeldir. Mid'de Diana'mız var. AD, botta Ezreal Lux'ımız var. Jungle'da Ambessa'mız var. Solo'da da Bendeniz Sett var. Yani Musa var. Namı diğer Lion. Evet. Lane'imizi ezelim de sonra late'de biraz parçalarım. Zaten şey build yapacağım. <laughs> İtemin ismini unuttum, kusura bakmayın. Ya video başlangıçlarında size itemlerin ve rünlerin ne kullandığımı göstereyim ister misiniz bilmiyorum ama yani videoları da çok uzun tutmak istemiyorum. Onun için çok göstermiyorum öyle ayrıntıları. Çocuğu bir tutalım artık, yeter ya. Skill'leri niye böyle boşa atıyorsun diyorsanız Teemo var zaten kanka, ne yapabilir ki bu çocuk? Şöyle Teemo yani. Gördüğünüz gibi çocuğun hasarı da öyle çok ahım şahım değil. Zaten safe oynuyor çocuk. Oynayamıyoruz çocuğa. Şu Skarner'ı alalım. Ay. Ya Timo'cuk bu kadar korkma ya. Ben öcü değilim kanka. Gel buraya. <laughs> Ulan iki skill attım sıçrattı, şuna bak. Kanka farkında mısın bilmiyorum ama ben W'larımı gereksiz bir şekilde atıyorum yani. Bu kadar sana karşı korkusuzum yani. Gel de biraz sataşalım artık. Ne yapayım, kule altı mı gireyim? Jungle'ı burada değil zaten. Jungle'ı Ejder'ini orada görüyorsunuz. Tahribimizi de patlattık. Gold'umuzu aldık. Güzel. Sen bir gel artık ya. Kanka ay sustum çünkü çok patavatlı oldu. Tuttu mu yetenek görmedim tamam mı, galiba tutmadı. Çok kötü oldu ya. Güzel bir video çıkartırdım şimdi orada da. Biraz <laughs> kötü oldu. Neyse hocam. Kanka görüşün mü var ya? Neyse. Çelik yüreğimizi aldık artık. Stack kasarız diyeceğim. Teemo çok safe oynuyor. Stack'i biraz zor kasacağız. Yani fight'lara oynamamız bizim için daha karlı olabilir. 3-0 Ambessa'mız, 1-1 Diana'mız var. Kanka güzel yani. Tertemiz takım güzel. 2-2 Lux. Biraz Ezreal'cığın killleri çalınmış ama olsun. Yani sonuçta Ezreal Lux'ın hocam. Çalınsın bir şey olmaz.
Ah, şöyle lane'imize geri dönelim. Hala karşımızda bir Timocuk var. Ve stack kasmak bu çocuğun karşısında bizi aşırı zorlayacak. Ama olsun yani, ben her türlü kasarım hocam. Fight'lardan kasarım olmazsa yani. Burada olmazsa orada olur yani, ne olmuş. Skarner açmış. Şu Skarner'ı alalım da. Zaten bebe kendini göstermiyor. Korkan teki. Cesaret denen şey de yok. Ben bu lane'i kazandım sayarım şimdiden. Çünkü zaten kazandım. Çocuk böyle oynarsa lam yani. GG. Baksana. Farm almaya gelecek şey yok. Cesaret yok. Gel de bir tane şey çelik yürek steak asayım senden ya. Bir tane de vursam yeter benim için. Kanka çok korkaksın ya. Ay senin minyon gibi ya. Yemezdim ben. Minyon gitti üstüne attı kendini. Oh, burayı da atmış. Hadi W'm da yok. Gel kanka, yeter artık ya. Bu kadar safe oynamanın <laughs> tutmuyor lan adama. Neyse güzel. 34 stack kastık bile. Şunu da bir vuralım. 270. Kötünün iyisi. Ah be. Yine atamadım. Çok güzel hocam. Mükemmelim. Kendime aşırı güveniyorum. Evet. Stack'te kasamadığımız için hasarımız da yerinde değil. Ve ben bu çocuğun habire böyle şeylerini mi yiyeceğim kanka? Buraya geçeyim ben. Bu çocuk buraya gelirse ben bunu patch yaparım da. Base mi atıyor lan? Minyonuna vurayım da base atmasın bari. Kim geliyor kanka? Ne tehlike tehlike atıyorum be. Benim belalım gelmiş. Bulursun beni kanka, tamam oradayım. Aynen. Bak. <laughs> Teemo base de atmamış. Ulan ne adi bir Teemo'sun sen ya. Hocam insanda biraz gurur olur ya. Sen ne ola yok be. Ambessa dal kanka ona. Arkandayım. Akıllı ya. Bu çocuk çok akıllı. Zed'in oynayışını gördünüz hocam. Kendine çok güveniyor. Bu güven biraz fazla geldi bana. Ona da fazla gelmiştir herhalde. O ölümü bir daha unutmaz. Oh, bir tane daha yedik. Evet, çok güzeliz.
Kostüm siz de izleyin kanka. Kostüm nasıl siz de bir yorumlarda belirtirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Oyun sonu bu Timocuk'la görüşeceğim kanka. Bu bana habire böyle ultisini multisini tutturuyor. Kuleyi tanklıyorum Ambessa. Kes onu. Heh, güzel güzel güzel. Tahribimi patlatacağım. Kuleyi alırım. Aldım. Kanka Ambessa'nın damage'e bak. Kanka keşke salaydın ya. Yani ben de buradayım ya, bir şeyler yaparım da yani. Neyse. Teksiz 155 vuruyor. W'muz şu an. Teemo falan da öyle buraya gelecek adam yok. Varmış Graves. Da Graves bana o kadar vurur mu kanka? Kanka benim W hiç vurmadı. Aa, bu çok kötü oldu ya. Niye hiç hasar çıkmadı ki? Şey devreye girdi, itemi devreye girdi, onu fark ettim ama. Yani bu kadar az beklemiyordum. Neyse hocam, ejder aldırdık takıma. Ambessa parçaladı ejderi. Güzel. Yani sonuçta ejderimizi aldık. Daha ne isteyebilirim ki? 2 2 2 gidiyoruz. Güzel mi? Güzel mi? O kadar güzel mi? Değil mi? Güzel mi değil mi? Bilemem. Neyse hocam, çok takmıyoruz. Lane'imize bir geri dönelim. Bu mantar kafayı bir kesmek lazım hocam ya. Arkadan dolanayım. Ama bakayım beni görünce nereye kaçacak. Tabii görünmezlik güzel şey kanka. Ya herkeste de yok. Takıl kafana göre es. Ay ay. Yalnız setin kostüm ne be. <laughs> Riot bu kostüm işini bayağı güzel beceriyor kanka. Özellikle Wild Rift'te. Yani döktürüyor yani. Böyle bir şey yok hocam. Şu PC'deki güzel kostümlerden birkaç tane daha gelse böyle güzel olur hocam. Wild Rift'te özel seriler çokça geliyor. Bu çok güzel bir şey bu arada. Bu seriler aşırı güzel oluyor. Biraz da PC LoL'den güzel seriler gelse yani onlar da tadından yenmez hocam. Biz onları da isteriz. Ben burada bekliyorum. Gelir mi geldi.
Şimdi ne yapacaksın Timocuk? Timocuk çok korkaksın ya. Yedi ama ölmez ona ya. Kanka bu set Z geldi ama öldüm galiba. Diyeceğim W'm var. Güzel vurdum kanka. Güzel vurdum. Ambessa kill çıkarttık. Helal size Ambessa. Çok oğlum, çocuğun hasara bak be. Kanka sakin ol, o kadar derine gitmeye bir maksat yok yani. Çocuğu koruyacağım diye öldüm ya. Vallahi billahi Graves'in geldiğinde gördüm yukarıdan. Neyse hocam. Bize olsun Ambessa olmasın mı diyeyim, ne diyeyim. <laughs> Elo şu an Master 22 mi 23 mi ne damgayız hocam. Master Elo'da maç çekmeciler. Grandmaster olacağız yakında inşallah. Tabi olabilirsek. Yani her şey yokta kalmazsa, ben oyundan sıkılıp sürekli salmazsam oyunu çıkarız. Yani zaten sezon bayağı ilerledi hocam. Sezona göre aşırı gerideyim. Çünkü niye oynamıyorum? Sadece video için oynuyorum. Böyle takılıyorum kendime. Yani size içerik çıksın da hocam, gerisi ben sezon sonu hallederim bir iki haftada. Sen gelmiş Fortune kankam. Sıçrayı atsam mı dedim de kanka vazgeçmeyecektim ya. Neyse kaçtım mı? Graves'in ultiye bak. <laughs> Atmasaydın kanka. <laughs> Hala 2-3-3'üz. Gold'umuz ne durumda? Gold'umuz kötü değil. Ambessa'mız çok kasılmış. Onun gold'u var. Çelik küreğimiz 266 stack. Çelik küreğimizi kasamadık Teemo yüzünden. Kendisi çok korkak bir eleman. Anca etrafa böyle gördünüz. Ah şu Teemo'lar ah. Ben niye buraya geldim kanka? Gör. <laughs> Skarner'ımızı arıyorduk. Ama bulamadık. Bir de bir uğrayalım hocam. Miss Fortune tam önümde. Ama alabilir miyim? Aldım. Çok güzel. Kanka itemlerimiz sağ olsun. Güzel vuruyoruz. İtem de olmasa ne yapacağız? 3-3'üz şu an. Nice oldum. Ben birazdan bunlara haşamat ederim hocam. Graves kanka sen devam et barona. Devam et, ben çocuğu uzaklaştırırım.
Kankam sen devam etsene gülüm. Of bak işte bu güzeldi hocam. Oyun başı yaptığımız hasar çıkmayan anı şimdi hasarlı bir şekilde Graves'in burnuna getirdik. Çok güzel. Baron'un Nashor'umuzu da aldık. Rakibin hepsi öyle ama zaten Teemo'da korkan teki. Çok zorlamaya gerek yok o çocuk için. Çocuk. Baronumuzu alalım biz temiz. Ay baron diyorum. Ejderimizi alalım biz bir. Ambessa. Ambessa ruh. Ha, üçüncü ejderimiz olmuş. Hiç dikkat etmedim ha. Yeni fark ediyorum. <laughs> Güzel hocam. Ruh, alev ruhumuzu aldık. Bu çok iyi. Şunu şunun kafasına atsan. Çok güzelim be. Neyim ben? Bir an tutmayacak sandım çocuğa da. Tuttu güzel güzel. Sett çok güçlü şampiyon ya. Vallahi top lane'in böyle eşsiz şampiyonlarından biri kendisi. Jungle'da da Lilia var. Lilia da eşsiz şampiyonlardan hocam. Bu ikisine kafa tutmak çok zorlar insanı. Mordekaiser de var. Zaten o bambaşka bir detay. Ona kimse ulaşamıyor. Ay. Bu Ramazan ayı boyunca günde böyle haftada 3 video çıkarmayı düşünüyorum hocam. Siz ne düşünüyorsunuz? Yapar mıyız böyle bir şeyi? Yaparız bence. Yaparsak güzel de yaparız. Şöyle pazartesi, perşembe ve cumartesi günleri video çıkar bence hocam. Güzel olur. Bu kadar süredir video çekmiyorsun. Bari artık bir düzene bağla diyorsunuz siz de değil mi? Ben de onu düşünüyorum. Yapacağız hocam bir şeyler. Şöyle bizim çocuklarda baron var ama baron bitmiş hocam. Bitmedi. Nasıl bitti lan? Baronumuz bitiyor ama yakındır. Kanka seni bir atayım. Bir W. Miss Fortune'a değmedim. Ne oldu orada? Neyse Ambessa topluyor arkamızı. Gel buraya çocuk. Nice oğlum. Çok güzel. Zed. Gelsene paşam. Gelsene aslanım benim. Gel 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 gel. Gel yerim senin güzel canını. Aa, Stark'ımız şeye girdi. Etkinliğe girdi. Neyse hocam. Karşımda bir tane adam akıllı sol olsaydı şu an şu 444 stack var ya. Aha şu an bir binlemiştik hocam. Şu adama karşım bile biz 444 yaptık yani. Helal olsun bize.
Kule okşuyor beni. Bitmeyecek mi, bitecek mi, bitmeyecek mi, bitecek mi, bitmeyecek. Yarışık. Bak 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 bak, canım azken nasıl koşuyor. Ulan. Gel gel. <laughs> Koşması da buraya kadarmış ha. <laughs> Cesaret dediğin şeyi buraya kadar işliyor ha Teemo. Set miyiz be? Kara baltamızı aldık. Bir de küçük tememizi de çektik. Ah. Kadim var. Baron da çıkıyor. Şu kadimi alırsak oyunu bitiririz hocam. Hemen döşemeye başlamış. Etrafa atıyor şu mantarlarını. Sonra biz de şu mantarlarla uğraşıyoruz. Kanka tutman gereken ulti ya. Ulti tutmuyor adamları. Çıldıracağım. Menzile girmiyorlar. Gel Ezreal. Biz seninle şunu alalım da. Sakin olun be. İkisi gitti, kaldı 3. Şu üçlüyü alırsak oyunda bitiririz ya da midden bitirsek de bitiririz. Elim hemen ulti tuşunda hocam. Çaktırmayın. Gelene çapacağım direkt. Hiç adam fark etmeksizin. Kadimin gücü adına. <laughs> Öldüm mü? <laughs> Kaçıyorum ama. W'm geldi aslında. Ben bu çocuğu kestim şu an hocam. O ultiyi geri al Malphite. Burada ağır abilerim var. Kanka o çocuğu da keserdik de. Yetenek tuttursaydı Lux. Ay ay. Bitirelim şu maç artık ya. Aşırı gereksiz uzuyor. Ultiyi basacağım yine direkt kafama gelene. Kanka, <laughs> canım çok çekmişti o adam ulti atma. Öldüm mü? Oy. <laughs> Lux'ın hasarı ve benim hasarım hocam. Mükemmel damage, tertemiz. Teşekkürler Lux. Bizim çocuklar baron almış. Yine ayıktım hocam. Yine ayıktım. Baron almışlar. <laughs> Çocuk base'den ulti atıyor, kill alıyor. <laughs> Ay. Hak etti o emojiyi. İki tane adam yaşıyor. Artık yavaştan maçı bitiririz burada herhalde. Malphite gelsene bana paşam. Gel bir gel. Gel. Az önceki ultiden sonra seni biraz daha yıktırayım ben. Sevdim seni. Güzel elemansın.
FPS'im biraz düşüyor ama ya inşallah video kaydına çok yansımıyordur. Bu neyden dolayı oluyor diye düşünecek olursanız bu da şarjım az hocam. 5'in altına düşünce telefon otomatik kasıyor, yoksa normalde kasmıyor. <laughs> Lux sniper'cılık yapıyor hocam. Vur bana vur. Vur. Vur da size damage neymiş göstereyim. Bak yarısı dolmuştu, ona rağmen nasıl vurdum hocam. Bir kill daha alsam güzeldi de. Kanka ben bu Teemo'yu aşırı kinlarım ya. Vallahi billahi ya. Oyunu kazandık. Kazandık. Kazanmamıza rağmen kinlarım. Vallahi ne Teemo'ymuşsun ya. Ömrümüzden ömür çaldın be kardeşim. Efsane olmuşuz. S notumuzu almışız. Neyse arkadaşlar, video çok uzun olmasın. Buraya kadar izleyen herkes için teşekkür ediyorum. Videoyu da bir beğenirseniz, bir kanalımıza abone olursanız bu da beni çok mutlu eder. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. <laughs> Hoşça kalın. Bay bay.